Hatay'da koyun sürüsüne çarptıktan sonra su kanalına devrilen aracın sürücüsü taşıdığı kaçak göçmenleri ve aracı bırakarak kaçtı. Olay Antakya ilçesi Madenboyu mahallesinde yaşandı. Mahallede seyir halinde olan bir araç koyun sürüsüne çarptı. Kazanın ardından araç su kanalına düştü. Araç sürücüsü aracı ve kaçak göçmenleri bırakarak olay yerinden kaçtı. Olay yerine gelen jandarma ekipleri on dört göçmeni yakalarken üç koyun ise kazada telef oldu. Jandarma ekipleri kazanın ardından göçmenleri bırakarak kaçan şahsı yakalamak için çalışma başlattı.
Arabayı süren şu, şu yanında mıydı arabayı? Öndeydiler mi yanında? Yok, yok. Yok, tamam.